Leyla ve Civan'ın kaçış planı yaşanılan sürpriz olayla suya düşer. Nur içinde bulunduğu durumdan çıkmak için şok bir hamle yapar. Civan, Nur ve Leyla arasında sıkışıp kaldıkça bunalıma girer ve kendini çöplüğe atar. Leyla yaşanılan son olaylar ve öğrendiği yeni bilgiyle tekrar intikam yoluna girer. Leyla'nın evin ortasında patlatacağı bomba hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı yeni bir dönemin başlangıcı olacaktır.